Bedenimiz proteinler üreten ince ayarlanmış bir makinedir. Hücrelerimizin her biri işlevlerden sorumlu proteinleri üretir. Bir hücrenin protein oluşturabilmesi için gene ihtiyacı vardır. Hani her şey enerjidir diyorum ya, hücrenin dışındaki ortamdan onun zarına bir sinyal gider. Bu kimyasal da hücrenin dışındaki bir reseptör tarafından kabul edilir. Oradan hücrenin içindeki DNA'ya kadar gelir. Sonra gen o sinyale denk gelecek yeni bir protein yapar. Peki sonra ne olur? İşte burası çok önemli. Buraya dikkat edin. Hücrenin dışından gelen bilgi değişmezse gen aynı proteini üretmeye devam ediyor. Ve zaman içinde gen uyarı almazsa kendini düzenlemeyi kapatıyor. Ya da aşağı yönlü düzenlemeye başlıyor. Yani kendini kopyalıyor. Kopyanın kopyası, kopyanın kopyası, kopyanın kopyası şeklinde ne oluyor? Kalite düşüyor.